Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi birazdan narkozun mekanının açılışını yapacağız. Mekan yine rüzgar esti biraz. Hurma çiçekleri düştü ama olsun, onları şimdi toplamaya zaman yok. Şimdi bir arkadaş gelecek, o yüzden bir an önce şu videoyu çekeyim. Yani videoyu çekemiyoruz. Gelen giden oluyor, bir şey oluyor. O yüzden onu hemen aradan çıkartalım. Siz de buradan gidin. Siz burada durmayın. Hadi. Evet narkoz, artık hepimiz rahat edeceğiz inşallah. İnşallah narkoz. Dur narkoz, dur narkoz. Ya Gökçe, ya oğlum dur bana ya. Ya Pars, bak seni gebertirim bununla Pars. Bak bundan vururum sana Pars. He. Çabuk eve. Narkoz gel, narkoz gel, narkoz gel. Narkoz gel oğlum, hadi. Hayır. Narkoz gel hadi. Zamanımız yok hadi. Narkoz. Hadi gel oğlum narkoz. Narkoz dur. Dur, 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 dur narkoz. Yavaş narkoz. Buraya. Gel oğlum. Yavaş gel. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gel. Buraya buraya. Ya siz gidin buradan. Ya bunlar. Pars. Dur dur. Olacak şimdi. Dur, dur. Ya ona bak Pars. Pars yukarı. Pars yukarı, siz yok. Açılışta siz yok. Bak havana bak. Hava bulacak orayı. Bak. Bak senin. Gel gel. Gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Yavaş sakin. Hemen. Kapat orayı. Kapat orayı hemen. Hemen işe. Tabii Pars'ın işemeyi hemen şey yap. Ya oraya işeme noktası başka bir nokta seçseydin be. Nokta bak aynı Pars şerefsizin yüzünden. Orayı Pars nokta seçti. Evet. Ay kokuyu al. Ha. Narkoz. Narkoz. Artık mekandayız. Hayır hayır bak yemeği biz oraya koymakla iyi yapmadık. Oraya atlayıp dışarı çıkmayı öğrenir. Bir koku var diyor ama nereden geliyor? Narkoz oraya niye işedin şimdi? Orası mı olması gerekiyordu yani kokunun?
Narkoz yine geldik mekana. Hadi bakalım. Gel Narkoz. Narkoz'un mekanındayız ya. Ay tavuğu gördüm. Hayır buraya gel. Evet, Narkoz'un ziyafeti hazır. Bak Pablo! Escobar! Şimdi onları da alacağım oradan zaten. Değişeceğiz yerlerini. Escobar! Bak kavga ediyorlar orada ya. Gel. Narkoz. Artık senden kurtulduk oğlum. Artık daha şey yapamayacaksın. Gel buraya. Gel buraya. He, burada şimdi. Burada duracaksın şimdi. Bakayım kaçabilecek misin buradan? Kaçamazsın. Narkoz buraya gel. Narkoz. O kokuyu alıyor. Bunlar buradan girer değil mi içeri? Sakın öyle bir yanlışlık yapmayın ha. Bak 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 nereden geliyor bak. Şerefsiz. Ha geldi. Ha Boçi de geldi ha. <laughs> Boçi sen. Dışarıda yok değil mi yine belki? Ben niye işedim Narkoz ya? Neyse. Oğlum işeme noktası şu köşeleri möşeleri yap. Burası işemek olmaz ya. Köpekler demek ki kendi işemelerini koklamak hoşlarına gidiyor belki de. O da ayrı bir zevk. Bak Pars da geldi, o ağacı işedi şimdi. Ay gördü. Narkoz ziyafeti gördü. Arkadaşlar. Ha, bak şimdi Pars ağacı işedi ya, bu da oraya bir yakın bir noktaya işemesi lazım. Pars. Hani Pars gel bakayım. Gel oradan. Ay, orayı göstermesinler ona. Bunlar kötü örnek oluyor işte. Hay baba. Hı. Hırsızlık çetesi orada duruyor tabii. Narkoz, sevdin mi yeni mekanı?
Dur oğlum, dur. Dur oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi narkozun ziyafetini verelim, yesin. Narkoz şimdi yeni mekanında artık rahat bir şekilde yaşar inşallah. Tamam. Buçi. Dur sen. Narkoz. Gel şöyle. Şuradan bir kapak resmi alalım Narkoz, dur. Şuradan. Şöyle şuradan kulübeyi alsan daha güzel olur yani. Şuradan kulübeyi de alsan narkoz. Ya şuradan alsan kulübeyi de şuradan. Hı. Şöyle sen de şu tarafa geç narkoz. Şu tarafa geç. Hayır dedim. Bak hayır. Hayır, çalmak yok sakın. Sakın narkoz. Beni dinleyeceksin. Tamam hayır. Tamam böyle. Dur oğlum. Oğlum niye beni dinlesene, vereceğim sana, tamam. Tamam mı? Evet, narkozun mekanın açılışında arkadaşlar böyle bir tane tavuk pişirdik. 10 numara narkoza göre bir ziyafet oldu şu anda. Birazdan. Allah'ım ya. Ya sen ha buraya nasıl girdin? Sen ha buraya nasıl girdin? Sivit seni. Narkoz gel, tamam hadi gel. Al bak. Şöyle şuraya gel. Şurada gel bari gel. Gel şuraya gel. Şurada şöyle öyle mekana düşürüyorlar aşağı. Şöyle bir tane butu da şeye verelim lan. Boçiye, boçi. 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 Ya sen ha buradan git. Sen buraya. Ha buraya geç bak. Ha buraya nasıl geldin? Buraya sen nasıl geliyorsun oğlum? Oğlum seni gebertecek narkoz. Bunun yemek yerken şakası yok. Bilmiyor musunuz ya? Çabuk. Bak gelme buraya.
Narkoz. İnşallah buradan da bizi rahatsız etmezsin artık. Buçi. Buçi sen yedin mi? Buçi normalde herkes yemeğini yedi arkadaşlar da. Bu şimdi tabağını içeri koyalım arkadaşlar. Geri kalanını yuvasının içinde yesin. Oraya da alışsın. Gel bakalım. Aferin oğlum. Onu da orada ye. Tamam. Narkozun mekanı tamamdır. Allah'ın izniyle. Ya bunlardan yine bunlardan kurtulamayacağız ya. Ya bunlardan. Tarla fareleri sizi. Tek. Oraya bak. Ama Mars'a bak, Mars'a en geriye gidiyor. Bak orada oturuyor. O seni gidi Mars'ın. Ya şimdi kulaklarını çok güzel yaptı. Öyle oldu mu çok güzel oluyorlar bak. Boçi sen buraya gelmesen Boçi ya. Burada gelmek istiyor musun buraya? Gel bakalım. Boçi gel. Gel gel. Orada yine şey var. Bunlar nereden buldu bu? Ah, ah. Hayır. <laughs> Boçi al Boçi. Ya Venüs ya sen nasıl bir faresin ya? Sen serbestsin Boçi. Sen kimseye zarar vermediğin için seni serbest bırakıyoruz. Aferin benim kızım. Bu yogi bu. Bu yogi.
Narkoz keşif yapıyor herhalde. Buradan nasıl kaçarım ben? Şuna bakın. Tabağı yedi mi? Dur! Tabağı yedi mi? Dur. Tabağı yemiş ha. Ya çivite bak da ya. Venüs gel, tamam Venüs gel. Gel Venüs. Gel Venüs gel, hadi gel. Venüs gel. Gel buraya Venüs gel. Tamam Venüs gel. Hadi gel. Sen gelme Pars. Venüs gel. Gel Venüs gel, tamam gel. Oğlum artık buradasın ya, tamam. Kim o? Kim o tavuk? O tavuk kim? Tavuk senin yemeğini yemeye gelecekti hemen. Kim oğlum o? Kim oğlum? Kim oğlum? Kim oğlum o? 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 Aferin oğluma. Ona değil, ona değil. Hayır. Narkoz. Oy ya. Narkoz burada rahat rahat oynayacaksın hadi oğlum ya. Ha. Tamam onlara yapma, onlara yok. Escobar. Evet arkadaşlar, şimdi Boçi'yi alalım. Boçi'yi belki gene bunun yanına koyarız ama şimdilik bu dışarıda dursun. Narkoz artık bundan sonra burada. Şu an Allah'a şükür yani bizi en çok rahat ettiren konu bu oldu. Narkozu şuradan buraya almak hem diğer köpekler için hem narkoz için. Diğer köpekleri de kafeslerine koyduğumuz zaman narkozu rahat rahat yürüyüşe çıkarabileceğiz. Diğer köpekleri rahat rahat salabileceğiz. Yani evcil bir ayı yani evcil. Bak normalde böyle bir şey yapmaz ama yemeğe varken sıkıntılı tabii, yemek varken. Ona bir bak ya.
Kafaları kalacak oraya ya. Bak. Gel Venüs gel, Venüs gel. Narkoz abi bakalım bir şey diyecek mi? Pars da oradan izliyor. Pars. Kim o Pars? Pars'a bak, bir komut vereyim bakayım. Pars kim o Pars? Pars hadi Pars. Hadi Pars. Ha, ikisi de girdi buraya. <laughs> Allah ya şerefsiz. Arkadaşlar bu açılış biraz şey oldu. Yani Allah'a şükür kavga mavga bir şey olmadı. Diğer açılışta bayağı bir sorun olmuştu. Bu açılış biraz sakin oldu. Ama sakin olsun. En azından kavga çıktığı andaki mevzuları biliyorsunuz. Bundan sonraki tüm hedefimiz köpekler arasında yaralanma veya kavga çıkmaması üzerine olacak. Çünkü artık hepsi son noktaya geldi, güçlendi. Hepsi ayı gibi bakın. Yani bu köpeklerin birbirine girdiği zaman ayırmak mümkün değil. Ama biz geçmişte yaşamış olduğumuz bütün acemilikler, işte anlayamamak, işte bazı yapmış olduğumuz hatalar bize işi öğretti yani. Artık bu köpekleri nasıl beslememiz gerektiğini, nasıl önlemler almamız gerektiğini öğretti açıkçası. Bundan sonra inşallah kaza belalara sebebiyet vermeden Allah'ın izniyle köpeklerin yaşamını sonuna kadar idare edeceğiz Allah'ın izniyle. Tamam. Poğaçayı çıkartalım. Bunlar da gelirler. Gel bakayım. Gel bakayım. Tavuklar buradan daha bakayım geçirecek mi tavukları? Gel. Al bakayım. Narkoz bak tavukları buradan geçemez. Bak bak. Kim Narkoz? Aferin Narko. Onlar buradan geçmeyecek Narko. Onları korkut. Onları korkut. Aferin Narko. Al bakayım. Al bakayım. Ha, oradan geliyor, oradan geçsin ama. Narkoz.
Boçi. Boç. Boç. Aferin Boç. Aferin Boç. Boçi erkek demekmiş ya. Boçi'nin anlamı erkek demekmiş. Bu da erkek gibi dişi zaten. Baksana ya. Narkozu yetişti neredeyse ya. Hareketler aynı narkoz ama. Ama şu narkozun genişine bir bakın ya. Çok geniş. Narkoz sen niye böyle geniş oldun oğlum ya? Hı? Aferin oğluma benim. Aferin narkozuma. Arkadaşlar şimdi bakın. Narkozun burayı ilk baştaki hayalim şöyleydi. Buraya narkoza bir yer yapayım. Narkoz oradan <laughs> Narkoz oradan buraya alalım. İlk başta böyle burada bir kulübe, şuraya böyle beton döküp burayı güzel bir şekilde yapıp yine kafes yapacaktık tabii ama bu şekilde değil. Sonra dedim ki ya madem burayı yapıyoruz şuraya şöyle uzatalım biraz daha. Genişlesin, buraya bağlayalım falan, daha geniş olsun derken narkoz bizi bayağı bir masrafa soktu ama ne oldu? Hem evin etrafı güzel olmuş oldu, hem narkoza bir güzel mekan yapmış olduk. Yani inanın şu korkulukları bile, demirleri bile bayağı bir para yani. Ama narkoza feda olsun. Narkoza biz nasıl değer verdiğimizi bazı hayvanlarına değer vermeyip de değer veriyormuş gibi görünen insanlar örnek alsınlar. Şimdi bu hayvanın durmuş olduğu yer kulübesi kayrak taşı. Yani şunun metresinin işçiliği bile 100 lira. Yani işçilik 100 lira. Düşünün burada 7-8 metre kayrak taşı var. Sadece işçilik, yani şu kayrak taşı işçiliği sadece 800 TL yani. Düşünün. İşte biz ne kadar yani bir hayvana değer verdiğimizi, tamam mı? Buradan ne parasını harcadık ne puluna. En güzel şekilde yaptık. Yapan ustaların eline sağlık. Asel Demir ve bizim Yaşar abi ustamız. Allah razı olsun. Güzel bir çalışmalar yaparak burayı bu hale getirdiler. Biz de sabrettik, bekledik. Sonunda en güzel şey ortaya çıktı. Mesela hep diyorlar ya ne bitmeyen inşaat, ne bitmeyen. Öyle değil ya. Burası bakın şurası doldu. Burası hep malzeme doldu. Çakılı, betonu, bilmem neyi, kayrak taşı. Az bir iş yoktu burada. Ayrıca işte yasaklar oldu, yağmur oldu, çamur oldu derken anca yani belki de 1,5 ay sürdü burası. Belki de 2 ay sürdü. Tam bilemiyorum ama Ama sonunda en güzelini yaptık arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki üst tarafları da bittiği zaman oraları da zaten göreceksiniz videoda. Yavaş yavaş önümüzdeki aylarda bu inşaat işinden tamamen kurtulacağız. Merak etmeyin. Yukarılar boşaldığı zaman oraları da göstereceğiz. Oradaki işler de bitsin Allah'ın izniyle. İnşaat işinden tamamen kurtulup artık köpeklerin ve ailemizin refahı için, <laughs> tamam mı? Rahatlığımız için çalışacağız, yaşayacağız. Bundan sonra hedefim bu. İnşallah Rabbim nasip eder, görürüz. Narkoz herhalde tuvalet yapacak. Yemeğe yedi şimdi. Nokta arıyor. Oralara yapması iyi. Gösterme onu da bari. <laughs> Şimdi orası iyi. Narkoz hep o noktada yaparsan güzel olur. Temizliğini biz yapacağız. Evet. Narkoz şimdi yapıyor. Biz temizliyoruz işte. Gel. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biz ufak ufak çıkış yapalım. Yine işler devam ediyor. Temizlik işine geçeceğiz. Yukarıda temizlik işleri var. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenmeyi unutmayın.